Gol Var sunar.
Herkese merhaba sevgili Galatasaraylar ve sevgili Haber bin dokuz yüz beşin çok değerli izleyicileri. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, Galatasaray'daki transfer gelişmelerini konuşacağız. Öncesinde bu akşam Adana'da oynanan skandal bir maç vardı. Bu maçı konuşacağız. Ve küme düşen takımı yendikten sonra şampiyon olurcasına sevinen bir taraftar grubu var ki bunlar da sarı lacivert renge gönül vermiş Fenerbahçe taraftarları. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz biliyor musunuz? Bu arada arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen beğenmek, abone olmak ücretsiz. Teşekkür butonumuz aktif. Dilerseniz desteklerinizi bekleriz. Şimdi bu akşam oynanan maçta birkaç tane özet çıkartabiliriz. Bir tanesi bu akşam V A R hakemi, yabancı V A R hakemi, altını çizelim, yabancı V A R hakemi direndi. Ama orta hakem Halil Umut Meler Fenerbahçe'nin kazanması için uğraştı. Bu birinci özetimiz. İkinci özetimiz, gördük ki yabancı V A R hakemi geldiği zaman Fenerbahçe maçlarının hepsinin sorgulanması gerekiyormuş. Bu akşam neyin kırmızı, neyin sarı, neyin offside veya neyin doğru pozisyon olduğunu çok açık ve net bir şekilde gördük ki bir tane yabancı V A R hakemine Fenerbahçe'nin ligde oynadığı bu sezon için söyleyeyim, diğer sezonlara girersek çıkamayız zaten. Bu sezon oynadığı maçlara girersek Fenerbahçe'nin en az on yedi puanını siler. Bak abartmıyorum, en az on yedi puanını siler. Bu akşam biz şuna şahit olduk. Fenerbahçe'nin birçok maçta da hakkı olmadan kazandığını biliyoruz. Birçok maçı hakem sayesinde kazandığını, hak ederek kazanmadığı bazı maçlar var. Yabancı V A R hakemi sayesinde biz bunları gördük. Mesela arkadaşlar bu, bu akşam Adana Demirspor futbolcunun gördüğü kırmızı kart ligin özeti. Bak ligin özeti. Fenerbahçe'nin geçen hafta oynadığı maçta Edin Dzeko'nun yaptığı pozisyon ile, yaptığı faul ile bu akşam Adana Demirspor'un yaptığı faul arasında hiçbir fark yokken Dzeko sar, sarı kart dahi görmezken bu akşam Adana Demirsporlu futbolcu kırmızı kart görüyor. Birinde yabancı var hakem var, baskı altında kalmadan, kimseden korkmadan kırmızıyı veren. Diğerinde ise koçtan korkan, Acun'dan korkan, baskı altında olan Federasyon Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'ndan korkan ve bazılarının talimatları doğrultusunda korktuğu için, bu talimatları yerine getirmek için Dzeko'nun kırmızı kartını vermeyip VAR'a dahi çağırmadı. Aslında bir özettir bu. Fenerbahçe'nin nasıl haksız puanlar elde ettiğini gösteren bir özettir. Yani diyorum ya, Fenerbahçe'nin hak ederek kazandığı maç sayısı çok azdır. Yani iki elin parmağını geçmez. Ama hak ederek, hak etmeden kazandığı maç sayısı çok daha fazladır. Bu akşam olduğu gibi, Konya'da olduğu gibi, Hatay'da olduğu gibi. Devam ediyorum. Şimdi Mertens'in Kayserispor maçındaki pozisyona bakalım. Mertens'in bileği kopuyordu. Kart yok. Devam. Ama bu akşam bir kırmızı kart gösterildi. Galatasaray'ın hala tartışması devam eden Barış Alper Yılmaz'ın offside pozisyonu. Bakıyorsunuz offside yok. Görüntüyle oynanmış. Bak, görüntüyle oynanmış. Ama hiçbir şekilde bir itiraz yok. Belçika'da bir maçın tekrarına neden olan hakem Hatayspor Galatasaray maçının V A R hakemi oldu. Bakın bu hakem yüzünden Belçika'da bir maç tekrarlandı. Kural hatası yüzünden. Bu akşam Hatayspor Galatasaray maçının V A R hakemi oldu bu hakem. Bir operasyon daha çekildi Galatasaray'a. Galatasaray kötü mü oynadı? Berbat oynadı. Kötü mü kötü. Ama hakem hatalarının da ön planda olduğu bir maçtı Hatay deplasmanı. Atacaksın tabii ki. Ama o pozisyonu ve penaltıyı da vermek zorundasın. Yani Galatasaray'ın bir penaltısı, bir de golü gasp edildi. Yani bu ne demek? üç bir demek. Şimdi devam ediyorum sevgili arkadaşlar. Ee, on bir yıldır şampiyon olamayan ve on beş yıldır da şampiyon ligine gidemeyen Fenerbahçe taraftarları puan farkının üç olduğunu söylüyor. Onlara kötü bir haberim var. Puan farkı dokuz. Bak ne söylüyorum? Dok-, puan farkı dokuz arkadaşlar. Şimdi gelelim transfer gelişmelerine. Transferde Galatasaray'ın üstüne durduğu, üstüne çalışma yaptığı iki tane futbolcu var. Biri savunma hattına, diğeri de ofansif bölgeye. Maalesef iç transferde Galatasaray'ın istediği şekilde bir hareketlilik yok. Yani bakıyorsunuz e, ne Ziyech, ne e, Nelson, ne de Yusuf Demir. Ayrılıklar yok. Batshuayi'ye ilgiler var ama henüz bir yere gittiği yok. Galatasaray'ın kesinlikle ama kesinlikle bir forvet takviyesi yapması gerekiyor. Bunu Okan Hoca biliyor. Batshuayi ile olmayacağını biliyor. Forvet takviyesi yapması gerektiğini biliyor ama kontenjan yok. Bundan dolayı Galatasaray yerli futbolculara yönelmeye başladı ki bunlardan bir tanesi Ahmed Kutucu. Galatasaray Başkanı Sayın Dursun Özbek ile Eyüpspor Başkanı başkanlar düzeyinde bir görüşme yaptı. Ahmed Kutucu için. Bu görüşmeler olumlu geçti diyebiliriz. Galatasaray bu transferde takas artı bir miktar para düşünüyor. Takasta ismi geçen futbolculardan bir tanesi de e, şunu söyleyelim, Yusuf Demir. Bu isimlerden bir tanesi takasla e, ismi geçiyor ki Yusuf Demir'le ilgili Eyüpspor bonservisiyle istiyor. Galatasaray kiralama, ücretsiz kiralama, e, yanında da bir genç futbolcu vermeyi düşünüyor ama görüşmeler dediğim gibi devam ediyor. Biten bir durum yok ama e, Fenerbahçe'nin de bu transfer için devreye girdiğini söyleyebiliriz. Futbolcunun gönlü Galatasaray'dan yana ama bu bir transfer sürecidir. Fenerbahçe biliyorsunuz har vurup savurur. Beşlik futbolcuya on beş verir. Ona da yapacak bir şey yok. Biz buradan Eyüpspor Başkan'dan, Murat Başkan'dan bir güzellik bekliyoruz. İnşallah Galatasaray'a transferde yardımcı olur. Çünkü Fenerbahçe'nin başı sıkıştığı zaman Acun devreye girip yüksek bonservisle futbolcuları Hull City'ye götürüyor. Yani bu performansı hepimiz biliyoruz. Devam edelim. E, bu akşamın kahramanı zaten Halil Umut Meler'di. Bunu konuştuk. E, Fenerbahçe'ye üç puana hediye eden ve Galatasaray'ın bir diğer futbolcu e, transferine ilgilendiği bir diğer isim ise Axel Disasi. E, Chelsea ile resmi görüşmeler bugün başladı arkadaşlar. Galatasaray Axel Disasi, Disasi diye yazılıyor. Disasi'yi e, transfer etmek için resmen bugün görüşmelere başladı. Hem futbolcu hem de Chelsea ile. Burada bir problem var. Problem şu. Yani her transferde tabii ki problemler olabiliyor. Galatasaray satın alma opsiyonunu koyduruyor ama Chelsea otuz beş istiyor. Galatasaray da yirmi koydurmak istiyor. Ee, eğer iki kulüp bu satın alma opsiyonu konusunda bir ortak nokta bulup ya da satın alma opsiyonu koydurmazsa bu transfer daha olumlu geçebilir. Ama aynı zamanda Bayer Leverkusen'in de Alman basınına göre bu transferde devrede olduğuna dair bazı haberler görüyoruz. Ee, bekleyip göreceğiz. Yani tabii ki Galatasaray'ın otuz bir otuz beş milyon euro vermesi çok mümkün değil. Ama şöyle olur. Yani yirmi milyon euro isteğe bağlı e, bir satın alma opsiyonu koydurulabilir. Teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Bugünkü konularımız bunlar. Bir kez daha Türk futbolunun ne kadar kirli ve lekeli olduğunu bu akşam itibariyle gördük. Küme düşme potasındaki ve küme düşmesi kesinleşmiş bir takım, e, neredeyse daha doğrusu kesinleşmiş bir takımı yenerken de bile sanki şampiyon olurcasına sevinmiş ve aynı zamanda haksız bir galibiyete sevinen bir taraftar grubundan bahsedebiliriz. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
Gol Var sundu.